Merhaba arkadaşlar, Bayşişman'ın kanalına hoş geldiniz. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar Süper Lig'de 14 maç yaptık. 8 gol, 5 asistimiz var arkadaşlar. Ve burada da oyuncu gelişiminde görüyorsunuz. Şu andaki reytingimiz 68 ve yükselmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sezon sonuna kadar ne kadar yükseleceğiz. Hızla kariyerimiz devam edecek. Bölümümüze Antalyaspor maçıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şartlar güzel, formalar güzel, Emre Demir de güzel. O zaman maça başlayalım arkadaşlar. Bakalım Antalyaspor'a gol ve asistimiz olacak mı? Haydi bakalım maça geçelim. Haydi bakalım gençler, Antalyaspor'a karşı gücümüzü gösterelim. Emre Demir, sakin olun, yavaş yavaş. Hemen ilk dakikadan gücümüzü bitirmeyelim. Tekrardan gönderdik. Ben de sana attım, sen de bana at. Lan bir pas versen var ya ne güzel olacak daha. Güzel, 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 harika. Çok güzel pas verdik. O ona, o ona derken işte bunun adı global futbol anlayışı. Yeni buldum. 1-0 öne geçiyoruz. Asist yapamadık ama düşünce güzel. Asistten önceki pası verdik arkadaşlar. Tık tık görüyorsunuz. Golümüz geldi. Kim atmış golü? Miguel Lopez. Hoş geldin dostum. 13 numara ne ya? Başka bir şey alsana. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Geçersin oğlum. Bir daha. Ya bastım ama ya. Niye ben bağırıyorum bu sürekli? Gözüm de acıdı. Gelsene. Bak güzel düşündü ama şu Ali Bek'le bir anlaşamadık ya. Ben çocuğa gol attıracaktım. O da bana şey yaptı. Pas verdi. Al abi sen at dedi. Abi demedi de yani. Al birader dedi. Sen at dedi. Ben de dedim ki abi niye böyle yapıyorsun? Benim gücüm yok dedim oraya koşmaya dedim.
Ziya! Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Offside yok mu lan? Abicim bu nasıl bir futbol ya? Arkasını dönüp oynama işte. Bak golü de yiyorduk ha. Podolski artist yapma. Alırsın onu. Alırsın. Aa. Aa bir de bizden çıkmadı. Bir de aman söyleyemedim. İlk yarı bitti. Ne yapalım? Devam. 1-0 öndeyiz. Ve ikinci yarıya güzel bir şekilde başlıyoruz. Nuri Şahin, Veysel Sarı, Antalyaspor kariyeri yaptık ya, biraz isimleri aşinayım yani. Evet, Podolski. Podolski'den alın topu arkadaşlar. Ben mi geleyim illaki? Offside yok mu hocam? Hayırdır?
O nasıl bir şey ya? Bomboş kalenin önünde duruyor bu adam. Bu kim? Alhazan mı? Kimmiş lan bu? Anasını sattımın çocukları. Ver. Ya ne güzel mis gibi oynuyorduk ya. Podolski oradan vurursun. Yoksa Nuri Şan... Yok yok, Podolski vurur. Aa, Nuri bıraktı. Hop. Oha. Güzel. Oradan uzat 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 topu ha. Koş oğlum. Biz de geliyoruz zaten, merak etme. Zayıf pozisyon falan deme. Beni çileden çıkarma anasını sattım çocuğu. Çok güzel. Ya onu atama ya. Şut çek, bir şey yap. Aa! Gel bir daha gel. Ya hocam bastım ama neyi bekliyorsun ya? Uf. Ya adamla zayıf pozisyonunu şimdi ama. Ya ben daha top gelmeden görüyorum zaten pozisyonu. Ben basıyorum. Niye olmuyor? Ne oldu? Offside. Hadi hadi. Beni çıkarayım değil mi? Vallahi bak. Topu alın bir verin lan. Hadi oğlum. Zaman geçiyor zaman. Gel. Çok güzel. Devam et. Aa, vuramadım. <laughs> 90 artı 2. Yıkıldı yıkıldı Antalya. <laughs> Lan kolu bıraktım vallahi. Pas istedim bak olmadı. Ona verdim. Döndürdü. Gelişine çaktık arkadaşlar. Süper. İşte bu, sonuna kadar mücadele etmek budur. Nasıl vurduysa artık. Allah ne verdiyse. Bitti bitti bitti. Oo, harika arkadaşlar. Bölümümüzü galibiyetle açtık. Söyleyemedim de bir türlü. Herkes memnun. En memnun da biziz tabii ki. 8.9 maç reytingimiz var. 0 asist, 1 gol. Tamam, gol pası var ama. Gol asist yok ama gol pası var. İlerle diyelim. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Malatyaspor'la. Kendileri şu anda 14. sıradalar. Malatyaspor'a karşı gelin isterseniz simüle edelim. 4-4-2 oynayan Malatyaspor'a karşı basıyoruz arkadaşlar. Hızlı simüle dedik. 3-0 alıyoruz. Emre Demir bir gol atmış. Muhar ve Ali Bek gol atmış arkadaşlar. Emre Demir sarı kart görmüş. Ne olduysa. İlginç. Derecelere bakıyoruz. Emre Demir 9 almış. Güzel. Demek ki pas da vermiş. 10 gol 5 asist. Yok. Asist yapmamışız. Sadece gol atmışız arkadaşlar. Güzel. Şuradan hemen antrenmanımızı yapalım. Gücümüz de çoğalsın. Driblingimiz, çevikliğimiz. Yavaş yavaş çoğalacağız. Hızlanacağız. İkinci sezonunda güzel bir yere gelirsek seviye olarak daha güzel, daha üst seviyede bir takımda oynayabiliriz. Hemen bir sonraki maçımız kimleymiş ona bakalım. Çaykur Rizespor maçımız var arkadaşlar. Hop oraya gidelim.
Arkadaşlar sıradaki maçımız Çaykur Rizespor. Onlar da 13. sırada. Gelin Rize'yle de isterseniz maçımızı simüle edelim. Hemen ardından Karabükspor maçı var. Onu oynarız. Haydi bakalım. Hızlı simüle diyoruz. Bakalım kazanabiliyor muyuz? 4-2 kazandık arkadaşlar. Emre Demir 1 gol atmış. Ali Bek ve 2 gol atmış arkadaşlar. Uğur 1 gol, Ali Bek 1 gol ve Emre Demir 2 gol. Simülasyonda sanki daha da güzel oynuyormuş gibi geliyor. Yani ben tabii kontrol ederken oyuncu düşük seviyede olduğu için zor kontrol ediyorum. Normaldir yani. Hemen buradan antrenmanımıza gelelim. Bakalım 70'e doğru gidebiliyor muyuz? 70'e doğru geldik arkadaşlar. Süper. Kayseri 7. Oo, biz 7. sıraya gelmişiz. Bak 2 maç, 3 maç arda arda aldık. Hemen 7'ye geldik arkadaşlar. Karagümrük bir önceki maçtan önce 5. sıradaydı. Biz şu anda 7'ye çıktık. Onlar 8'e düşmüş. Bak bak bak. Ne geliyor bak. Bak ne geliyor bak. Emre Demir'e de bir kere benzese ya çocuk ya. Lanet gelmeye. Hemen buradan maçımıza gelelim. Çok bulutlu. Güzel. Formayı da değiştirmeyeceğim. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Bakalım Fatih Karagümrük karşısında neler yapacağız? Bakalım gol ve asistlerimizi sıralayabileceğiz mi? Oo, Emre Demir son 3 maçta 4 gol attı, görüyor musunuz? Haydi bakalım arkadaşlar. Karagümrük'e karşı maçımıza başlıyoruz. Emre Demir gel oğlum. Şöyle pasımızı verelim. Bir daha ver. Bir daha gel. Gel gel. Bir şey yok. Gel. Önce biraz pas yapalım. Gel. Ya o değil de. Gel. Lan ne yaptın? Dingile bak. 500 metreden vurdu. Pas versene orada. Biz daha yakınız. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çok güzel. Pasa bak pasa. Pasa bak pasa. Gel. Aa, ne yaptın lan? <laughs> Bir anda şaşırdım. Aslında sağ taraftan kanattan gelen arkadaşı bekleseydim ona pas verseydim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Paslara bak. Güzel gördü yalnız. Sakin ol, sakin ol. Bak yine başladılar. Ya şundan bir kurtulun artık FIFA 21 ya. Arkadaşım korner direğinin orada böyle bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Bu ne lan? Bekleyelim hadi bakalım. Ben bir balkona çıkayım geleyim. Bunlar nasıl olsa burada oynuyor arkadaşlar. Bak şu anda hiç hala kol, elimde kol yok bak. Bak. Ne yapacağım bilemedim ya. Heyecan yaptım dedim uzaktan şut çekeyim. Keşke Ali Bek'i görseydik ya arka taraftan. Harika.
Aa, vuramadım. Hocam nasıl berbat şut ya? Faul yok mu orada? Ben de adamın içinden geçtim ha. Mal gibi. Hadi tamam. Birinci yarı bitti. Birinci yarı ne ya? İlk yarı bitti. 7.6 ratingimiz var. Pozisyonunu korumaya çalış. Tamam. Pasların başarılıymış. İlla ki. Artık 70 ratingliyiz. 62 miydi lan başladığımda? Arkada da Twitch var ha. Hesabımızı takip et diyor. Reklam yapmış koca FIFA 21. Saçma sapan hareketler ya. Vallahi gol yersen kızacağım ha. Çok çok kızdım. Lanet olsun. This is the fucking shit. Geç. Hocam penaltı yok mu? Allah belanı vermesin. Ben niye düşüyorum ya? Olmadı, olmadı, olmadı. Niye olmadı ya? Gel lan. Çok güzel. Gel. Aa! Ya o kadar döndüm dolaştım gol atacağım diye. Nereye attın oğlum ya? Lan penaltı niye vermiyorlar şerefsizler? Vur kafayı. Ha. Bana gelsin. Tabii top bana gelmez ki. Top bana gelmez. Dakika 80 olsun, 89 olsun. Ver topu ver. Koş. Eşek sıpası top. Allah'ım topu tutamadı gerizekalı. Topun yanında koşuyor 2 kilometre yerinde. Puh! Lanet olsun. Kendi evimizde yenildik bir de ya. Geç şunu geç. Hiçbir şeye bakmayacağım. Geç. Geç. Arkadaşlar saçma sapan bir yenilginin ardından ikinci sıradaki Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Şu anda görüyorsunuz 8. sıraya geriledik. Karagümrük yine bir bizim üstümüze çıktı. Ya yazık ya. Vallahi bak. Çok zorlu maça çıkıyoruz. Hemen maçımıza geçelim. Haydi bakalım Falcao Bey. Luyindama ön libero oynuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Feghouli. Bak. Gel. Sen de gel. Uf. Olmadı ya. Çok güzel düşündük ama. Nereye attın? Dingil nereye attın? Allah senin belanı vermesin ya. Tamam tamam sakin. Bir daha, bir daha oyna. Gel. Ya nereye atıyorsun? Allah belanı vermesin. Mal. Gerçi öbürü de offside'tı galiba. O yüzden mi?
Ne oldu? Sarı mı vereceksin? Kırmızı vermezsin herhalde. Ulan nereye gitsem oranın tersine gidiyor. Bak bacağımın arasından geçti top. Gördün mü? Neyse. Sarı kartı yedik. İlk yarıyı bitirdik. Haydi bakalım ikinci yarıya güzel başlayalım arkadaşlar. Oo, güzel düşünce. İyi paslaşma. Fark ediyorsanız biraz daha düzelme var yani paslarda falan ama gücümüz yettiği kadar arkadaş. O kadar yani, o kadar. Gel havadan gel. Şuna da göndereyim de olmadı ya. İstediklerim ve yapamadıklarım aynı şeyler. Ya pas ver ya verme. Oğlum vur lan, vur lan. <laughs> İşte bu, attık. Attık ama şey olarak yazamadı galiba bana. Asist olarak. Çünkü adam bir kere önünden çekti topu. Ama düşünce nasıl? Bak görüyor musunuz? Ver dedim topu. Aradan gönderdim. O kurtardı ama. Ulan Ali Bek adamsın ha. Kaçıncı golün oldu lan ligde? 13 gol olmuş. Gol kralı mısın bilmiyoruz. Ona sonra bakacağız. Nasıl bakılıyor bilmiyorum da. Kızıyorum ha. Hayır hayır hayır, onları boş bırakmayın. Boş bırakmayın, hayır. Of. Emrah baba. Ya arkadaş bomboş nasıl kalıyor bu adamlar ya? Bak hareketlere bak. Hadi hadi. Feghouli'ye bak. Ulan Luyindama. Hayır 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 ya. Bir offside, bu offside bir şey olmuyor bana siz attığımız. Ya bu nasıl? Ya geldiği belli adamların. Bak geliyorlar ya. Ona verecek, ona verecek. Benim kaleci de mal gibi uçmuş ha. Ver pasını lan. Abicim bu Onyekuru 178 kilometre hızla koşuyor. Pas ver. Oğlum pasını al. Luyindama'ya bak ya. Sağ kanat gibi oynuyor. Vurma. Harika. Hadi oğlum gol atalım. O ne lan? Allah senin belanı vermesin. Orta yaptık ya. Bırak hoca bırak. Neyse Galatasaray deplasmanından 1 puan çıkarmayı bildik arkadaşlar. En azından yenilmedik yani burada. 7.6. Neyse. Geçiyoruz arkadaşlar bir sonraki maçımıza. Arkadaşlar geçen maçta yediğimiz sarı karttan dolayı bugünkü kadroya seçilmediğini yazıyor. Emre Demir kısa keseceğim. Sahada daha disiplin olmanı istiyorum. Oyundan atılmayı biz burada pek hoş karşılamayız.
Demek ki kırmızı kart cezalısıyız. O yüzden buraya bir simüle edeceğiz. Benim yerime kim oynuyor? Vloet diye birisi 70'lik. Basıyorum. Başakşehir bizi öper şimdi. Oo, 3-3 kaldılar. Bir beraberlik daha geldi. Tamam diyoruz. Devam ediyoruz. Şu anda 19 artı 4 23 maçta artı 10 geliştik. 61-71 doğru. Baya güzel. Şu anda da değerimiz 3 milyon 900 arkadaşlar. Avro. Merhaba Emre Demir. Haber vereyim dedim. Cezam bitti. Yani tekrar kadroda yer alabilirsin. Teşekkürler. Teknik direktör yardımcısı. Şunu bir düzeltelim. 71-72 olduk. Tamam. Çok güzel. 72'ye geldik. Güzel. Hızlı gelişiyoruz. Bayağı hızlı gelişiyoruz ya. Demek ki oynaya oynaya bir de antrenmanla beraber çok fark ediyor arkadaşlar. Yeni antrenmanlar var arkadaşlar. Onları bir yapıp geleyim ben hemen. Arkadaşlar Ziraat Türkiye Kupası'ndaki ilk maçımıza çıkıyoruz. Rakibimiz Karagümrükspor. Bu bölümün de son maçı olacak arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim. Bu maçı yaparız. Bir sonraki bölüme Gençler Birliği maçına başlayacağız. Belki simüle ederiz. İkinci maçımızda da yine tekrar kupayla devam edeceğiz. Burada birkaç tane belki arada simülasyon maçlarımız olabilir. Sonra Beşiktaş maçı var. Denizlispor, Alanyaspor, Sivasspor maçlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Beni sağ orta saha olarak almış bu maça arkadaşımız. Niye öyle yapmış bilmiyorum. Benim yerime Manzara diye birisi oynuyor. Bakalım sağ açıkta neler yapabileceğiz. Onu da görmüş olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım kupadaki ilk maçımızda neler yapacağız. Gel. Pas ver lan. Koşuyorum koşuyorum bak. At. Harika. Hop vur oğlum kafayı be. Neyse. Değişik bir pozisyon oldu. Hiç böyle koşup koşup orta yapmamıştım doğru düzgün. Kaçan var. Kaçan. Öbür tarafta kaçan var. Gel. Bir daha gel. Aa, vuramadım. Tuh. Oo, kaç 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 kaç. Ya bu nasıl orta? Allah senin. Sağa çek, sola çek, aradan gönder. Hop. Olmadı. Olmadı. Gel abim gel. Ya bir pas versen var ya ne güzel olacaktı biliyor musun? Yerinden ayırma. Hareket yapın. Hareket yapın. Vur oğlum. Vur. Ah be oğlum be. Pas ver genç. Pas ver genç. Gel. Hop.
I am the king, you will not be.
<laughs>
I am the
Bu ne lan? Böyle saçma sapan hareketler yapmayın oğlum. Lan şansına gol attık ha. Arkadaş pas ver pas ver dedim, vermedi, öbürü verdi. Aldım, sağ ayağıma vurdum. İyi uzanmış. İyi uzanamamış ha. Emre Demir Türkiye Kupası birinci golümüz arkadaşlar. Haydi bakalım. Dakika 44. Bitir hocam. Vur kafayı. Top bana çarptı durdu. Neyse. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Pozisyonda kalmak için çalışmalısın. Sık sık pozisyon dışında kaldın. Kalacağım abi. Yeni daha şeyim pozisyonum. Alışmaya çalışıyorum abi. Lütfen yani ya. Hadi bakalım gençler. Ben sağ orta saha mıyım? Sağ açık mıyım? Ne anlamadım ki. Hadi hadi hadi. Döndürmeyin adamı. Döndürmeyin adamı. Döndürmeyin adamı. Ya illa o adam bir sağ bir sol yapıp şut çekecek değil mi? Döndürme. Döndürme. Gol yiyorduk ha. Hadi arkadaşım bir gol daha atalım da bu fişini çekelim bunların ya. Karagümrük çok oldun sen ha. Yerinden ayrılma yazan yazını. Ne yapayım adamlar ben yerimden almasam gidip gol yiyorlar. Hadi. Ya pas vermedim vermedim pas istedim. Bana pas atarken sen hata yaptın, gol yedik. Allah seni kahretmesin. Pas ver. Pas ver. Pas ver. Pas ver. Bak bomboş adam, bomboş adam, bomboş. Bomboş adam, bomboş. Bomboş. Bomboş adam. Ya niye pas? Tamam şimdi verme. Şimdi verme. Şut çek. O süper. Ben siz bir bok yaptınız. Anasını sattım çocukları. Şurası pas verdi vermedi. Pas ver dedim vermedi. Güzel. Bacak arasından gol attı. Hadi bakalım genç. Kim çıktı? Bana ne, kim çıkarsa çıksın. Benim bir gol de atmam lazım. Bu maçı 3-2 almamız lazım arkadaşlar. Ya da attırmam lazım golü. Önemli olan yenmemiz. Güzel güzel güzel. Gel. Yok güzel. Vur oğlum. İşte bu bak. Beyin beyin. Çocuğa 2 gol attırdık bak. Bir gol bir asistim oldu arkadaşlar. Çok kızdım yalnız. Pas istedim. Nasıl ama? Boşluğu gördüm. O da kapattı köşeden vurmuş ha. Maşallah. Ray Vloet. Çocuk en son bizim transfer ettiğimiz çocuk değil mi? Var mı bir 4? O kadar da değil de. Belli olmaz. Niye olmasın? Çok hızlı gidiyorlar lan bunlar. Salibur.
Çıkar. Çıkar. Çıkarmadı. Harika. Harika da yetmedi işte gücümüz. Tamam bırak çıksın. Dakika 87. Kim çıkıyor? Ademi çıktı. Nereye attın ya? Ona değil. Sen niye direkt atmadın ki topu? Hadi arkadaşlar. Bu maçı vermeyelim buradan. Gol mol yemeyelim. Sakin. Vallahi çok sinirden ölürüm ha. Sakin. Hayır, hayır. Oh. Güzel. Son ana kadar savaştık gene. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk maçımızda 3-2 kazandık görüyorsunuz. İkinci maç onların sahasında olacak. Dikkatli olmalıyız. Yeni bölüme kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni bölümlerde, yeni rebuild'larda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de küçük bir hatırlatma. Beğeni butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings.